Merhaba arkadaşlar. DEAD Channel kanalına hoş geldiniz. Bugün herkesin merak ettiği Metin 2'de hile. Yani genellikle ben bunu bilmiyordum. Metin 2 yazıyoruz. Metin 2 ya bir kişi hile olan bir kişiyi, bir adamı, bir bayanı veya bir çocuğu veya bir kız çocuğunu ya da bir babayı ya da bir babaanneyi ya da bir dedeyi, her kime olursa olsun bir insanı hile kullandığı için banlamak istiyorsanız öncelikle Metin 2'nin sayfasına girmeniz gerekiyor. Metin 2'nin sayfasına girdikten sonra buradan giriş yapmanıza hiç gerek yok. Bunu buradan bildirim hizmet, topluluktan bildirim hizmetlerini seçip e-postanıza giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra destek birimiyle şöyle bir sayfa geliyor tabii giriş yaptıktan sonra. Oyundaki ID'nizle giriş yaptığınız şifreyi de ID giriyorsunuz ve oradaki ID bu. <clears throat> Buradan Metin2.org hangi konu hakkında soru sormak istiyorsunuz? Buradan oyunu seçiyoruz. Oyunu seçtikten sonra ilk olarak konu başlığı olarak buradan seçeceğimiz şey hangi konuysa, hesabımı çaldılar. İtemle yani ticarette bir sıkıntı oldu ve itemlerim kayboldu. Password problems, yani şifremde problem var gibi çeşitli. E-mail adresimde sıkıntı, bug var mesela, duvarın içinden geçebiliyorsun. Ban yemişim ama neden yedim bilmiyorum gibi bir sürü şey var. Hileci, bot, program bildirimi yazıyor. Bunu seçtikten sonra karşımıza şöyle bir yer daha çıkıyor. Fazlalık olarak. Öncelikle buradan sancak. Ben sancaktayım. Siz hangi map'te oynuyorsanız onu seçiyorsunuz. RTS Style'a benim oyun ID'm oluyor. Buradan geldikten sonra şifre e-postanıza giriyorsunuz. E-postanızı girdikten sonra buraya Reis Baran, yani şifre hile kullanan kişinin adını ve dır ay, pardon, adamdır ay diye bir adam var. Hile tanımda XP bot yazıyoruz. XP bot, balık botu ve benzeri yazıyoruz. Ek bilgi yok yazıyoruz. Ya da eğer başka bir bilgi biliyorsanız paylaşıyorsunuz. Evet. Bu ne? Pardon. Ben şuradan sakın silmeyin burayı. Ekleyiniz var. Buradan videoyu paylaştığınız YouTube veya kanalınıza izlemesene.com, izlemesene.com gibi bir sürü video. Buradan birine giriyorsunuz.
Şunlar adamdır, bunu da söylüyorum buradan. Buradan kanalım, yani attığınız videoyu ya da bir adama mı attırdınız o videoyu ya da bir adamdan alacaksınız. O videoyu açıyorsunuz. Ya kim nereden girerseniz girin. Mesela bu videoyu izleyeceksiniz. Bu videoda adam hile. Ben bu videodan bahsediyorum çünkü. Bekliyorum. Gördüğünüz gibi hile burada çekiyor. Çekme hilesini açmış. Bunu kopyalıyoruz şuradaki linki. Sonra buraya gelip CTRL V yapıyorsunuz. Bitti. Bu kadar basit. Bir de şuradan dosyada seçebilirsiniz. Yani illa internette açmadıysanız. Ama ben yapmıştım ve geldim, gördüğünüz gibi video yok, video yok yazmış adam. Yani görüyor mu görünmüyor mu bilmiyorum. Adam mesela şimdi şuradan şu linki kopyalıyor da tutuyor şöyle. Kopyalıyor. Şuraya geliyor, yapıştırıyor, tak açtığında karşısına direkt o hileli video geliyor. Kapatalım, kasıyor. Ondan sonra burada yapmamız gereken şeylerden biri ise göndermek butonuna tıklamak. Buna tıkladıktan sonra hemen hızlı bir şekilde destek birimine başvuru. Oyun takımınıza göndermiş olduğumuz mesaj için teşekkür ederiz. Bildirim geçmişi web sayfamız tarafından her zaman şu bilgilerle görüntülenebilir diyor. Gördüğünüz gibi gitti. Bir cevap geldiğinde ise üstünde veya şurada bir yerde farklı, zaten tarihten anlarsanız geliyor ama belli oluyor. Baktığımızda ise bunlar önemli değil. Bildirimi sancak, hesap ismi RT, zaten bu önemli de değil yani yanlış olursa da olur. Sallamayın siz yine de, yazın olur olmaz tarafından değerlendiriliyor şu an, yani daha bakmamışlar, bakacaklar. Hemen bakamadılar çünkü. Adamdır ay Reis Baran. Hile tanımı XP bot balık ve balık botu. Ek bilgi yok. Evet, lütfen mümkünse ekran görüntüsü veya video linki ekleyiniz diyor. Video linki tekrar göstermek istediğim gibi bu. Gördüğünüz gibi açalım bir de videoyu. Gördüğünüz gibi çekmişim videomu. Aynı videoyu yapmışım. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi şikayetimizde bulunmaktayız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Dead yani Dead yani ölüm kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.